Gaziantep Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Kişisel Koruyucu Donanım ve İtfaiye Malzemesi Alımı İşi, İşi ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemize beş istekli teklif vermiştir. Sırasıyla okuyorum. bir. C R Uluslararası Kurtarma ve Emniyet Ekipmanları İthalat İhracat Anonim Şirketi. iki. C H S Makine İthalat e, İmalat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. üç. Kıvanç Kimya Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. dört. Artı Mühendislik Kimya Danışmanlık Teknik Emniyet Malzemeleri Taahhüt Ticaret Limited Şirketi. beş. Kayhan Ajans Reklam Matbaacılık Organizasyon Tekstil e, Saraciye Medikal Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Şimdi sırasıyla teklif açıyoruz. İlk sırada C R Uluslararası Kurtarma teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. İhalemiz kısımlardan oluştuğu için her bir kısma verilen teklifi ayrı ayrı okuyacağım. Sadece altıncı kısma teklif vermiştir. Teklif tutarı altı yüz on üç bin beş yüz yirmi T L. Teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olan ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Yetkili satıcı belgesi var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosuna var diyoruz. Şimdi ikinci isteklerine teklifini açacağız. İkinci istekli C H S makinenin teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. Birinci kısma vermiş olduğu teklif tutarı yedi yüz otuz sekiz bin altı yüz altmış T L. İkinci kısma vermiş olduğu teklif tutarı iki milyon yüz yirmi yedi bin dokuz yüz T L. Üçüncü kısma teklif vermemiştir. Dördüncü kısma vermiş olduğu teklif tutarı sekiz yüz on iki bin üç yüz yetmiş beş T L. Beşinci kısma vermiş olduğu teklif tutarı üç yüz yirmi iki bin dört yüz yetmiş altı T L olmak üzere toplam teklifi dört milyon bir bin dört milyon bin dört yüz on bir T L. Teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Diğer belge olarak da üretici firma evrakları, itfaiyeci personeli elbisesi belgeleri, kapasite raporu, yeterlilik, imalat yeterlilik, yerli malı belgesi sunulmuş. Birinci kısımla ilgili olarak yetkili satıcı belgesi, ikinci kısımla ilgili olarak yine yetkili satıcı belgesi, dördüncü kısımla ilgili olarak yine satıcı yetkili belgesi, beşinci kısımla ilgili olarak da satıcı yetkili satıcı belgeleri ee, sunulmuş ve katalog bilgileri sunulmuş. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi bir sonraki üçüncü istekli olan Kıvanç Kimya'nın teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz.
Teklifini okuyorum. Birinci kısmın teklifi dört yüz otuz bir bin iki yüz T L. İkinci kısma verilen teklif bir milyon yedi yüz kırk bir bin dört yüz T L. Üçüncü kısma verilen teklif üç yüz on bin dokuz yüz elli T L olmak üzere toplam teklifi iki milyon dört yüz seksen üç bin beş yüz elli T L. Teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Diğer belge olarak imza sürküleri, ticaret sicili gazetesi, yerli malı belgesi, birinci kısımla ilgili olarak satıcı, yetkili satıcı belgesi, ee, ikinci kısımla ilgili olarak imalat yeterlilik belgesi, kapasite raporu, sanayi sicil belgesi, üçüncü kısımla ilgili olarak da kapasite raporu, e, bilgiler, belgeler sunulmuş. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi bir sonraki dördüncü istekli olan Arte Mühendisliğin teklifini açıyoruz. Teklif metnini açıyoruz. Teklifini okuyorum. Üç, üçüncü kısma vermiş olduğu teklif tutarı yedi yüz on yedi bin altı yüz T L. Dördüncü kısma vermiş olduğu teklif tutarı bir milyon elli bir bin yüz yirmi beş T L olmak üzere toplam teklifi bir milyon yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yirmi beş T L. Teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olan ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Üçüncü kısımla ilgili olarak yetkili satıcılık belgesi var. İsabet Tesisat Sanayi Ticaret Temsil Şirketi'nden getirilmiş. Dördüncü kısımda da yetkili satıcılık belgesi var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi beşinci istekli olan, olan Kayhan e, reklamın teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. Sadece ikinci kısma teklif vermiştir. Teklif tutarı iki milyon yedi yüz kırk bin T L. Teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olan ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. E K P'te kayıt işlemi belgesi bilgiler var. Yetkili satıcı belgesi var. Ee, test raporu var. Ceket, pantolon, örme başlık kumaş için e, test raporları var. E, C E sertifikası var. E, Ekotest dikiş ipliği belgesi var. Test raporu var yine dikiş ipliklerle ilgili. Fermuar raporu var. Ee, kapsam belgesi var. I S O dokuz bin bir iki bin on beş sertifikası var. on dört bin bir iki bin on beş I S O sertifikası var. I S O kırk beş bin bir iki bin on sekiz sertifikası var. OEKO-TEX iki bin yirmi bir sertifikası var. SATRA sertifikası var. Evet, ikinci kısımla ilgili kapasite raporu var. Sanayi sicil belgesi var. Mesleki takım elbise geç tutuştu, tutuşur yerli malı belgesi var. Mesleki başlık geç tutuşur yerli malı belgesi var. İmza sürküsü var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Böylece ihalemizi teklif eden tüm isteklerin tekliflerini başarılı şekilde açmış ve okumuş bulunuyoruz. Yeterli bir isimdeki tabloları var, var ile kontrol etmiş bulunuyoruz. Şimdi işin yaklaşık maliyetini okuyorum. Birinci kısım yedi yüz altmış altı bin altı yüz altmış altı lira altmış yedi kuruş. İkinci kısım üç milyon üç yüz otuz bir bin beş yüz T L. Üçüncü kısım beş yüz iki bin beş yüz T L. Dördüncü kısım bir milyon kırk üç bin iki yüz elli T L. Beşinci kısım üç yüz doksan bin üç yüz elli T L. Altıncı kısım altı yüz seksen dört bin T L. Teşekkürler.